Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fraps indirmeyi göstereceğim. Ben Lift Gaming'den İnanç. İlk başta Google'a giriyoruz. Oraya w w w nokta nokta az yazıyoruz. Fraps yazıyoruz. Yazdıktan sonra şurada Download Fraps Crack yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra otuz saniye bekleyin. Ben burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, otuz saniye bekledikten sonra dosyayı indir diyorsunuz. Ben dosyayı indirdim. Bir daha indirmiyor. Şurada benim dosyam. Tıklıyoruz arkadaşlar dosyaya. Setup exe yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayın. Evet deyin. Şuna tıklayın arkadaşlar. Browse diyor. Nereye kaydedeceğiz? Masaüstü deyin. Tamam deyin. Next deyin. İnşallah deyin. Bittikten sonra close deyin arkadaşlar. Bu kadar işte. E, Fraps indi. İşte arkadaşlar burada Fraps gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bu otuz gün süresi yok. Sınırsız arkadaşlar. İşte lisanslı, yani full bedava. İleride bunun ayarlarını da göstereceğim arkadaşlar bir dahaki videomda. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşçakalın.